Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Nurhan haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen, alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Nurhan haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla, Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Nurhan haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Nurhan haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla gene kuruttuysan Nurhan haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun memisler gibi koktun Nurhan haydi şimdi uykuya